Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Evet, bugün sizlerle birlikte sizlere çok güzel bir sürpriz ayarladım. Evet ve bu sürprizimi merak ediyorsanız şimdi birazdanki göstereceğim şeyle birlikte evet bu sürprizimin ne kaynağı olduğunu anlayacaksınız. Ne kaynağı olabilir? Ben söyleyeyim. Evet, tabii ki de evet, öncelikle kanalımıza abone olun, sonra gösteriyorum. Evet, gördüğünüz gibi TNT. Bakın. Evet. Evet, gerçek hayatta Minecraft TNT'si nasıl olurdu? Sizlerle bunları göstereceğim ve gerçekten gerçekten efsane bir videoyla karşınızda olacağım. Evet, biliyorsunuz, evet bu gördüğünüz Minecraft TNT'si çok değerli ve çok değerli insanlarda bile hepimizin şeyidir. Evet, biliyorsunuz küçükken hep böyle bir şey patlatırdık değil mi? Evet, böyle bunlardı filan, onlardı, şeylerdi, onlardı derken evet, hepimizin bir ilgi alanı vardır. Bakın. Ah gözüm. Evet. Hatta bakın. Baba. Bakın gözlüklü. Pişt, merhaba. Nasıl ama? Evet bakın, evet. Bugün sizlerle evet gerçek hayatta Minecraft TNT'si nasıl oldu? Bunu göstereceğim. Öncelikle bunun bir ağırlığına doldurmamız gerekiyor. Normalde bu matara. Nasıl ama? Bunda çok güzel mataralar falan var bakın. İçine şu an birkaç şey koyuyorum. Bakın. Bu daha da güçlendi. Daha güzel. Bakın. Evet. Güçlenmesi benim için çok güzel bir şans. Evet, bu şansı da biliyorsunuzdur tabii. Bakın. Oh gözlerim gözlerim gözlerim. Evet, gerçek hayatta Minecraft TNT'sini bulduk ve nasıl patlatacağımızı da sizlere göstereceğiz. Çok eğlenceli olacağız. Bakın. Evet. Evet, şimdi sizlerle birlikte bunu deneyeceğiz. Ve o zaman şimdi ayağa kalkıyoruz. Ayağa kalktıktan sonra evimin her bir köşesinde bunu deneyeceğim. Evet. Bir açıyorum öncelikle. Oo. Ay gerçekten ben bayağı bir sevindim buna. Bakın. Çok güzel değil mi ama? Evet, ben bunu çok beğendim. Allah, oturayım. Evet. Bence de bayağı bir çok güzel beğeniliyor. Evet. Bunlar nasıl? Eğer söylerseniz psikolojime bağlı. Bakın. Nay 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 nay.
Evet, bunların hepsini tanıtmamız çok güzel değil mi ama? Bakın. Bom, bom. Minecraft olsaydık şu an pff. Evet, oyunumuz biterdi. Evet. Ne kadar da iyi olduğumuzu gördük. Bakın. Minecraft TNT'si benim için çok güzel bakın. Bang, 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 bing, bang, bang. Nasıl ama? Bakın. Ben çok sevdim bunu. Bana göre bence çok güzel geliyor bakın. Gözlerim falan açıldı. Vay bakın. TNT. Arkadaşlar burada normalde H gibi yapmışlar. Normal bakın bu T. TNT. Evet, TNT markalı bakın. 99999. Evet, bunları gördünüz bakın. Evet, şimdi biz bunu doğrulamak için zımbalamam gerek. Evet, zımbaladım. Daha iyisine geldi. Bakın. 3 2 1 bombalama. Şu an bizim dünya havaya uçar bunlardan bir sürü olsaydı. Evet, gerçek hayattan Minecraft TNT'si. Daha çok böyle mesela bir atılan bu dinamitler var ya, bakın böyle moloz yığınları filmlerde. Moloz yığınları filmlerde nasıl oluyorsa onlar gibi bizler de bunları gösterdik. Bakın. Bakın patlatayım hatta bunu. Her neyse, evet. Bizlerin ne kadar da rahat olduğunu görebiliyorsunuz. Bakın. Ha, evet. Üçüncü aşamamız şu. Evet. Birazcık içine kolonya dökeceğiz. Evet. Fazladan dökmeyelim. Bir de içine birazcık. İçine birazcık böyle farklı şey kapağını açalım. Evet, içine farklı iksirler yapalım ki daha da güçlensin. Evet, güçlensin daha iyi olur. Bakın. Şimdi kirlileri alalım. Bakın bir sihirbazlık göstereceğim. Arı. Evet, bizim biricik arıcığımız. Aha, arı uçtu.
Nasıl ama Minecraft TNT'siyle. Aha durun. Kapağımız gitmiş. Kapağımızı hemen alıyoruz. Evet, bizler için ciddi olumumuz bayağı bir önemli. Evet. Burada gördüğünüz gibi evet, mesela buradaki TNT'mizin, evet, TNT'mizin bu değeri bizlerden daha fazlasıdır. Evet, görüyorsunuz. Bakın. Nasıl ritim ama? Evet. Evet, o zaman şimdilik hoşçakalın diyorum arkadaşlar. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğendiğiniz, izlediğiniz için çok sağ olun. O zaman şimdi hoşçakalın. Bay bay.